Masalsı bir şey olsun istiyorum. Daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir şey olsun istiyorum. Hadi Sanem ya, çalıştır şu kafanı.
Dünyanın en güzel yazarı benim sevgilim.
Dünyanın en yazamayan yazarıyım ben şu anda.
Bir gelsene benimle, seni tanıştırmak istediğim biri var.
Kimmiş o?
Yazar sevgilimi aşırı merak eden çok eski bir arkadaşım.
Can ama benim yani yetiştirmem gerekiyor bunları.
Tamam biliyorum da restoran çok yakında bekliyor. Hemen gidip geleceğiz.
İyi tamam. Ama hemen döneriz.
Tamam.
Tamam. Kim ki o?
Görüşürüz. Fikret, ne haber?
Hoş geldin.
Bekletmedik değil mi? Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Acele ettirdim sizi, kusura bakmayın. Bir toplantıya yetişmem gerekiyor. Siz Sanem Hanım olmalısınız.
Evet benim.
Sanem Hanım, yazdıklarınızı okudum.
Yazdıklarımı derken?
Ben senin ofisteki birkaç yazını, denemeni falan gönderdim Fikret'e de.
Onlar reklam içindi. Yani çok affedersiniz ama siz...
Fikret benim çok eski arkadaşım yurt dışından. Biz birlikte Gezi dergisi falan çıkarıyorduk. Sonra tabii Fikret aldı başını yürüdü gitti yani. Şimdi Türkiye'nin en büyük yayın evinin sahibi.
En büyüğü değilse de en köklüsü. F grup yayıncılıktan bahsediyoruz.
Çok memnun oldum Fikret Bey. Bu arada birçok kitabınız var zaten bende.
Fikret bu arada çok teşekkür ediyorum ilgin için.
Beni her gün birileri arıyor kitapları basılsın diye. Ama Sanem Hanım'ınki gerçekten iyi olmasa ilgilenmezdim.
Çok teşekkür ederim ama ben hala...
Gerçekten çok etkileyici, akıcı bir anlatım biçiminiz, özgün bir diliniz var. Şimdi bir roman üzerine çalışıyormuşsunuz galiba.
Evet. Ama daha bitmedi. Can, ben tam olarak neden burada olduğumuzu hala anlamadım.
Fikret senin kitabını basmak istiyor hayatım.
Bana bir taslak gönderirseniz bir iki ay içinde üzerinde çalışırız birlikte. Programa koyarız sizin kitabınızı. Ben size bir kartımı da vereyim. Benim gerçekten toplantıya yetişmem gerekiyor. Haftaya tekrar buluşalım isterseniz. Yemek yeriz birlikte, detaylı konuşuruz.
Tamam Fikret çok sağ ol. Ben seni böyle apar topar çağırdım kusura bakma.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum.
Her zaman dostum. Çok memnun oldum Sanem Hanım.
Ben de.
Nasıl buldun sürprizimi? Ne oldu? Sanem. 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 Bekler misin Sanem?
Sana inanamıyorum. Beni ne kadar yerin dibine soktuğunu farkında mısın?
Ne diyorsun Sanem ya? Ne yaptım ki ben?
Sevgili torpiliyle kitap bastırtmaya çalışan bir kız durumuna düşürdün sen beni.
Saçmalıyorsun ama Sanem şu an ya. Fikret yazdıklarını beğendiği için.
Sen benim yazdıklarımı ne hakla başkasına okutursun? Ben bilmiyor muyum başkalarına göndermeyi bunu? Ben bu kadar beceriksiz miyim senin gözünde?
Sanem gelir misin? Şurada oturalım 2 saniye.
Tamam bırak beni. Benim zaten anlaştığım bir yayın evi var. Yiğit bana ilk günden beri güveniyor. Belki yurt dışında bile basılacak kitabım.
Ya henüz yazmadın kitabı değil mi? Nasıl bir güven duyuyorsa artık Yiğit sana. Öyle demek istemedim.
Ne demek istedin?
Sanem, Fikret de ilgilendi senin yazdıklarınla. Yani herkes ilgilenince zaten senin yazdıklarınla. Yeteneklisin çünkü, güzel yazıyorsun çünkü. Bu yayın evi de senin için en iyisi.
Sen bir karar veriyorsun benim için neyin iyi olduğuna. Senin tek derdin Yiğit. Benim başka biriyle çalışmamı istemiyorsun. Kendi kendime mücadele vererek kitabımı bastırmamı istemiyorsun. Senin kontrolün altında olmayan herhangi bir şey yaptığıma beni kontrol altına almaya çalışıyorsun Can.
Çok güzel ya. Aynen devam et böyle. Gittikçe uzaklaş benden.
Beni kendinden uzaklaştıran zaten sensin. Benimle hiçbir şey konuşmuyorsun Can. Evlenmek istiyorsun, sonra vazgeçelim istersen diyorsun. Yurt dışına kaçalım dedin, kabul etmediğim için ben suçlu oldum. En ufak sorunda kaçan sensin.
Sanem sen benim seni ne kadar sevdiğimi anlamıyorsan.
Anlamıyorum. Sen böyle mi seviyorsun beni? Beni inciterek mi? Gururumu kırarak mı? Ben senin beni sevdiğini duymak istemiyorum artık. Ben bunu görmek istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Seninle ilk tanıştığım günden itibaren yaşadığım, hissettiğim her şey bu defterin içinde. Bu defteri okuduktan sonra benimle ilgili bilmediğin hiçbir şey kalmayacak. Sana karşı hissettiğim her şey, en çok da aşk. Eğer izin verirsen ben bu defteri kitap olarak bastırmak istiyorum.
Senin izne ihtiyacın yok. Hiçbir konuda. Sen özgür bir kadınsın.
Sonuçta bizim hikayemiz bu. Sen okumadan olmaz.
Yiğit. Ya senin gelmen iyi bir fikir mi emin değilim. Acaba sen gelmesen mi? Bizim zaten aramız kötü. Şimdi seni görünce sinirlenmesin.
Yok şöyle yapalım. Sen burada bekle. Ben önce bir konuşayım, aramızdaki problemi halledelim. Sen sonra gelirsin. Olur mu?
Yiğit.
Merak etme Sanem. Bir problem çıkmayacak. Bekle burada lütfen. Can.
Peki ben bu masalın neresindeyim? Bahtıma ne çıkarsa kabullenecek miyim? Yoksa kalbimi parçalayacak kötü krala kapılıp gidecek miyim? Masallar binlerce kere değişti. Değişmeyen tek bir hikaye kaldı. Anladım ki o kötü kralı her şeyiyle seviyorum ben. Ne kadar kırıcı, yıkıcı, affetmez olsa da her şeyiyle kabulüm. Onun sevgisi kadar sonsuz, onun bakışları kadar derin, onun dokunuşu kadar yoğun, onun sözleri kadar etkili hiçbir şey yok üzerimde. Ya o ya hiç. Yeter ki sevsin beni. Bir tek o baksın, bir tek o sevsin, bir tek o dokunsun.
Çok safsın tatlım. Sence Can o kitabın sizin yayın evinden çıkmasına izin verir mi? Hı? Yani Sanem'in kendi kokusunu piyasaya sürdü diye Fabri'ye neler yaptığını duymadın mı? Adam hapiste şimdi. Ha bir de tabii sen bu aşk romanını basmak istiyor musun? O da var tabii.
Can.
Senin ne işin var burada?
Ben seninle konuşmaya geldim. Geçen geceki mevzu için. Bir de aslında Sanem'in kitabıyla alakalı... Sanem'in defteri değil mi o? Nasıl yaparsın? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yaptın Can sen? Nasıl yakarsın defteri? Ya mahvettin her şeyi. Aa! Ya bırak ya. Numaradan yapıyorsun bir de. Sen Sanem'i sevmiyorsun, hak etmiyorsun. Kitabını da mahvettin, her şeyi mahvettin. Yazık değil mi kızın emeğine be? Sanem'in sevgisini de hak etmiyorsun. Kitabı bile okumadın değil mi? Her şeyi mahvettin.
Sen yaptın değil mi lan?
Kızın hayatını mahvettin.
Sen yaptın değil mi lan? Senin işin değil mi lan bu?
Ben ne yapacağım be?
Yiğit! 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 Can ne yaptın sen? Yiğit! Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Böyle bir şey nasıl yaparsın? Benim gerçekten aklım almıyor. Neden? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen nasıl yapabilirsin böyle bir şey?
Abi.
Ablacığım.
İyi misin? Ne oldu?
Canım iyi misin? Ablacığım ne oldu? Nasıl durumlar? Bilmiyorum. Bilmiyorum ameliyat durumunu hiçbir şey.
Tamam.
Sen gerçekten böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Nasıl olur? Benim aklım almıyor. Neden böyle bir şey yaptın sen? Nasıl oldu bu? Neden böyle bir şey yaptın Can?
Ya Sanem yeter, yeter ne olur bir sus artık ya. Bir sus, ne olur sus yani. Kaza ya, kaza. İttim ben sadece o kadar. Kaza.
Gerçekten anlamıyorum.
Sakin ol, sakin.
Durum nasıl?
Omuriliği zedelenmiş. Yürüyemeyebilirmiş. Ya bir ömür boyu tekerlekli sandalyede düşünebiliyor. Odasına aldılar, kendine gelmiş. Ama bu konudan hiç bahsetmiyorsunuz, tamam mı? Hiç.
Benim Yiğit'i görmem gerek.
Doktor bey, sizden bir şey rica etsem. Çok özel bir aile meselesi var. Bir 10 dakika müsaade etseniz de sonra uğrasanız olur mu?
Tabii, daha sonra tekrar uğrarım.
Teşekkür ederim.
İyi misin? Biz hepimiz çok korktuk. Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yiğit, bu nasıl oldu bilmiyorum ama senin için gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten. Böyle bir şey yaşansın hiç istemezdim. Senin iyi olman için ne gerekiyorsa her şeyi yapmaya hazırım.
Gerek yok. Merak etme, şikayetçi olmayacağım zaten senden. Kasıtlı yapmadığını da biliyorum. Gerçekten bir şey yapmak istiyorsan bir daha karşıma çıkma. Asla.
Tamam, yorma kendini. Can.
Sanem ben bilerek yapmadım ya.
Can.
Sana yemin ediyorum bilerek yapmadım. Ben sadece biraz gücümü kontrol edemedim o kadar.
Ya ölseydi? Bu nasıl bir öfke? Sen bir gün bana da mı böyle davranacaksın? Sana ne oluyor Can?
Saçmalama, o ne demek, olur mu öyle bir şey ya? Ben Yiğit'e zarar vermek istemedim. Hele hele seni üzeceğime ölürüm daha iyi Sanem.
O yüzden mi defterimi yaktın? Beni üzmemek için mi?
Defterimi yaktım. Sanem sen benim gerçekten defteri yakabileceğime ihtimal veriyor musun?
Sen Yiğit'e bunları yaptın. Neden defteri yakmayasın? Kim yaptı o zaman bunu? Yiğit mi yaptı? Neden yapsın?
Ben yapmadım Sanem. Ben yapmadım.
O defterden bir cümle söyle bana. Eğer okuduysan bir cümle söyle. Okumadın değil mi? Bir cümle ya.
Ben sana hiçbir şey söylemek istemiyorum şu an.
Zaten sorunumuz da bu. O defterde aramızda geçen her şey yazıyordu. Yaptığım ajanlık, söylediğim yalanlar, Fabri'yle olanlar. Senin o defteri okumaya cesaretin yok çünkü.
Cesareten.
Sen kendini başka bir şeye inandırmaya çalışıyorsun. Benim hatalarımın üstünü örtmeye çalışıyorsun. Ben seninle konuşmayı denedim. Dinlemedin beni. Anlatmak istedim. Konuşmak istemedin benimle. Mektup yazdım, yırtıp attın. Can sen beni değil. Kafandaki Sanem'i seviyorsun.
Sanem tamam yeter. Burada değil, gel gidelim buradan.
Ben gelmiyorum.
Sanem sen benim gerçekten Yiğit'e bilerek zarar verebileceğime, sana zarar verebileceğime, senin için en değerli şey olan o defteri yakabileceğime inanıyorsan, gerçekten inanıyorsan, ben daha da burada durmayayım zaten. Peki. Gidiyorum. Hoşça kal.
Akşamdan kalma bugün ve bu yağmur yağarsa ıslanır sensizliğim. Bugün biraz özledim, bugün biraz özledim. Başıboş yürüdüm hep, içim tenha değildi. Dışıma kapandım hep. Yalanım yok, hiç halim yok. Beni yordu zaman. Yalanım yok, hiç halim yok. Beni yordu inan. Ve hala sen, her şey biraz sonra sen, hala sen, her şey biraz sonra sen. Ve dönmeyecek o gemi, yoruldum beklemekten. Ve hala sen, her şey biraz sonra sen, hala sen, her şey biraz sonra sen. Ve dönmeyecek o gemi, yoruldum beklemekten. Yakası açılmamış bir yaz günüyüm artık. Biraz sarhoşum sanki, biraz da hiç kimseyim. Hangi tren garındaydı, kaybettim o gün seni. Biraz yağmurdun hep sen, biraz yağmur taklidi. Yalanım yok, hiç halim yok. Beni yordu zaman. Yalanım yok, hiç Halim yok, beni yordu inan.